Kararını değiştirdi ve Çaykur Rizespor'a e, kiralık olarak gitmeyi kabul etti. Tabii Amir hamlesinin ardından e, Beşiktaş Paris Saint-Germain'li Ndour'la her konuda anlaştı. Hem oyuncuyla hem kulübüyle her konuda anlaştı. E, kiralı, kiralık bir şekilde e, Ndour ya pazar ya yarın ya da pazartesi günü Türkiye'ye gelecek. Tabii burada Beşiktaş taraftarları merak ettiği konu satın alma opsiyonuydu. E, kağıt üzerinde Paris Saint-Germain kulübü e, satın almaya sıcak bakmamış. O opsiyonu koydurmamış Paris Saint-Germain kulübü.
Şimdi yirmi yaşında bir futbolcu geçen yılı Braga'da geçirmiş. Nasıl satın alacağız zaten?
Ve Pogba olarak gözüküyor. Yani Pogba'nın veliahtı olarak gösteriliyordu. Satın alma opsiyonunu Paris Saint-Germain kulübü e, kağıt üzerine teklif etmemiş. Yani kabul etmemiş. Ama e, görüştüğümüz yöneticiler şunu söylüyor. E, Sayın Başkan Hasan Arat'ın Paris Saint-Germain kulübü e, başkanıyla ikili ilişkilerinden dolayı öncelik hakkı her zaman Beşiktaş'ta deniyor. E, tabii buradaki oyuncunun çok iyi performans sergilemesinin ardından e, çok ciddi rakamlar istenmesi, Beşiktaş'ın bu rakamları karşılayıp karşılayamayacağı tartışma konusu. Örnek veriyorum otuz beş milyon euro gibi bir rakam ister Paris Saint-Germain kulübü. Beşiktaş bu rakamların üzerine çıkamaz. E, X bir kulüp olur. Yani buradaki öncelik olayı biraz tartışma konusu oldu Beşiktaş taraftarları arasında. Tabii satın alma opsiyonu çok önemli. Talisca'da biz bunun sıkıntısını yaşamıştık aslında. Parladı burada. E, daha sonra elimizde tutamadık. E, Ndour'da satın alma opsiyonu e, olmayacak. Ama e, görüşme yaptığımız yöneticiler e, satış hakları için önceliğin Beşiktaş'ta olduğunu söylediler bizlere. Hayırlı olsun Beşiktaş için. Ee, geleceğin Pogba'sı olarak göz, gözüküyordu. Ee, iyi bir futbolcu, genç futbolcu. Ee, tabii nasıl e, varlık göstereceğini çok merak ediyoruz. Ee, onun yanı sıra e, bugün e, Sayın Hüseyin Yücel, Beşiktaş Kulübü ikinci Başkanı e, Sayın Hüseyin Yücel'in açıklamaları vardı. E, Juventus'lu Chiesa ile alakalı konuştu. Kanat oyuncusu. Zaten Giovanni Van Bronckhorst şu anda e, sol kanat konusunda e, yönetimden isteği var. Orayı artık bitirelim diyor. E, Orada da dokuz milyon euro gibi maaş istemiş Chiesa. E, Juventus kulübü de on beş milyon euro gibi bir e, bonservis bedeli belirlemiş. Tabii Beşiktaş'ın şu anda bu rakamlara çıkması e, imkansız gibi bir durum. E, o yüzden şu anda Chiesa transferi e, rafa kalktı. Muleka'nın gidişi çok önemli Beşiktaş'ta Fatih abi. E, orada da Suudi Arabistan kulübü El Koğlu'la e, Beşiktaş kulübü her konuda anlaştı. E, oyuncu kiralanacak, satın alma opsiyonu olacak. Eğer e, takım ligde kalırsa, e, Arap kulübü ligde kalırsa satın alma opsiyonu zorunlu hale gelecek. E, ama tamamen top Muleka'da. Beşiktaş Muleka'nın cevabını bekliyor. Oyuncu evet ben Arabistan'a gitmeyi kabul ediyorum derse e, bu transfer gerçekleşecek. Beşiktaş kiralık satın alma opsiyonuyla Muleka'yı gönderecek.
Neye mal olacak bu?